Merhaba arkadaşlar, karşınızda Mega Mansion oynayacağız. Bir like gelmiş ya. Bir like. Neyse. Ben zaten güncelleme geldiği için çekiyorum. Öncelikle bir araçlara baktım. O kadar pahalı ki. <laughs> Tabii şaka yapıyorum. Bir de bunu, bu araba ne ya? Ama bu Tesla'nın zipi ya, çok güzel bir araba. Hemen satın aldım. Hemen. Almazsam olmaz çünkü. Evet, çünkü arabalar çok güzel. Spamın hemen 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 kardeşim. Bu oyun ya bayağı iyi arabalar hep. Artık Tesla'm var, o iyi. Herkes Tesla'yla. Değil. Olsaydı keşke. Tesla Shipi help me. <laughs> Çok güzel araba ya. İyi ki bu güncelleme gelmiş. Artık bunun devamı için iki like yani. Ama yine güncelleme geldi mi çekeriz yani. Mesela ben burada şimdi Map City çeksem güncel like gelmedi, güncelleme geldi, çekerim. Şimdi ben bir videoda e, bunun isteğini yapmıştım. Evet arkadaşlar, e, bu diğerki bunun diğerki videosunda Mega Mansion'un, yani bu oyunun diğerki, bak diğerki bölümünde alacağım bunu. Çünkü araba pahalı, birazcık fazla. Biz bunu alacağız bugün. Çünkü bu da yeni geldi. Ve yeni gelen şeyler. Evet, artık bunlar beş milyon falan değil. Ucuzlaştı. Ve hala oradan bir şey alamıyoruz. Neden? Evet. Neden? Evet der misiniz? Neden ya? Bu Tesla arabanın hadi özelliklerine bakalım. İlk özelliği. Tamam, güzel. Böyle kaldım mı gidiyor. Güzel. Geri gidiyor mu kardeşim? Orayı, onu da yapsaydım keşke. Orada bitiş var zaten. Hayda, geri girdi. Bitişe doğru gidiyoruz. Aynen. Hala arabanın özelliklerindeyim ya. Çok güzel özelliği yok çünkü.
Evet o zaman reset atalım. Geriden çıkartayım. Şu anda gördüğünüz gibi de parayı da biriktiriyorum. Ben böyle arkadaşlar evden uzaklaşıyorum yani bu, bu oyunda. Sonra dik gezip dolaşıyorum. Bakıyorum para çok fazla. Alıyorum. Ha uh. Ha tamam. Hmm, şu adamı gezdiririm ya. Gel gel kardeşim benim. Bak Tesla var, bak yeni güncelleme. Gel gel. Ya binersin ya. Arkadaşlar e, bu arada e, yeni güncellemin ne, e, tam ne zaman geldiğini bilmiyorum. Hangi videoyu çekeyim diye bakarken buldum. E, bu arada çok video gelmiyor arkadaşlar. Onun, çok, onun için çok özür dilerim. E, maalesef çok oyun bulamıyoruz yani biz de ya. <laughs> Arıyor musunuz beni arkadaşlar? Çok oyun bulamıyorum öyle. Hep genişliğim oyunlar çıkıyor karşıma. En sonunda Big Brain çekeceğim ya. Yani o kadar. Ama başka bir gün evet Maps'te videosu gelecek. Oo bu adam galiba bitirmiş. Adamın helikopteri var. Ben giderim adamın evine. Ben adamın evine girerim kardeşim benim. Evli o kötü olmasın Allah aşkına. Aynen. <laughs> Şu an benim için bu güncelleme yeni. Sizin için eski olabilir ama. Ama videosunu çekerim. Hazır yani video şey bulmuşken çekeriz kardeşim bana. Bura mı? Kanka bura. Bura çok fazla para harcatıyor. Biliyorum ya. Kankam almıştı da. Hayda ben şimdi oraya nasıl gideceğim? Ha buradan. Abi. <laughs> Oğlum buradan gidilmiyormuş. Diğer şey var ya. Oradan. <laughs> Ama benim umurumda değil. Orada ne vardı? Ben buradan geçiyordum. Buradan T V çıkıyor önüme. Ben bunu sürerim kardeşim. Süremiyorum. <laughs> Ama en azından e, helikopteri gördük. <laughs> Neyse. Evet. Şimdi buna binemiyorsak ben de otururum. Adam da gelip sürer. <laughs> Dur dur bir dakika bir dakika. Ben az önce ne oldu bana öyle?
Oha. Oyuna şey gelmiş. Hihi. Oyuna nasıl bir güncelleme geldi? Oyuna paraşüt gelmiş. Yuh. Evet, oyuna paraşüt gelmiş arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Ee, evinizin en üst katında oluyormuş. Onu da öğrendik. Şu parayı da aldık. Evet, artık arabamızdan inebiliriz. Ama hala en pahalı araba bu ya. Ne diyeyim ya. Hala en pahalı arabamız o arkadaşlar. Ee, kendisi çok güzeldir de. <laughs> Aa, bu son kat değil mi? İyi, bir kat daha olmuş olacak olabilir ama. Yani bu bir işaret açıyor. <laughs> Sonra da ben burayı nasıl yapacağım? Kanka burada bir şey yok ki yapayım. Daha doğrusu oralarda var. Evet, cevap. Buraya gidiyorum. Yok. Kanka tuvalet mi orası? Aynen. Ta, bura tam bizim sunucudan Arda, Ardalık. Gerçekten diyorum ha. Ya ekonomi diye bir şey var. Zor para alıyoruz. Zamlar gelmiyor ya. Zam. Can falan. Burayı da birazcık yani genişletelim. Hazır gelmişiz, elimiz boş mu duracak? Genişletelim. Hop. <laughs> Evet, o zaman havuzda yüzelim. Havuzda yüzmek gibi bir şey yok. Aa, aa, aa. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bilerek public server'a girdim ben galiba ya. Aa, o birinci videodaki bug. Ya bug'ı yapacağım. Bug'ı düzeltmemiş olun Allah aşkına. Çok seviyorum bug'ı. Yeah. <laughs> Aa, ha şöyle bir şeydi. İkinci videoda falan yapmıştım ben bunu. <laughs> Bir de ikinci videoyu yanlışlıkla ilk gösterim olarak ayarladım bir de ya ben.
Ee, benim yanıma birisi arkadaşlar e, yorum yapmıştı. Ee, arkadaşımın kanalı da var. Ee, ona, onun yorumu e, çok güzeldi. O şu an bu videoyu izliyorsa ben onun e, yazdığı zaman zaten e, ilk attığı short değil de videosuna zaten yazdım yorum olarak. Ee, yani izliyorsa <laughs> ya ne diyeyim? Anda da para kaçırıyor. Hayır, ben Tesla ile gideceğim, bunu anla. Tesla en yeni araba. Hayır. Tamam bunu. Evet arkadaşlar, bugünkü <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, evet konu seçiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, ee, bu arabanın rengi ne olsun? Ben şöyle size teker teker renkleri göstereyim. Dur dur, siyah görmediniz. Ve şöyle bir şey oluyor. Şimdi de böyle bir şey. Daha güzel durdu gibi ha. Kahverengi böyle. Kahverengi bir arabayı bile yakışmazdı ama güzel oldu bak bu arabaya aslında. Bak kesin açık mavi. Bak net izle. İzle diyeceksiniz ha. Büyük ihtimal. Aga pembe diğeri de ne bileyim. Hmm. Kesin buna yine kırmızı gidecek ya. Bak iyi izle. Üf. Yine kırmızı gidiyor bu arabalara. Sarı da iyi olmadı değil ha. Üf. Neyse artık ben kolon e, renkleri gösterdim. Yorumlar sizde artık. <laughs> Uh. Hangisi daha çok verilirse onu yapacağım. Aa, ama e, hepsinden birer tane görürsem sevdiğim bir rengi seçerim oradan.
Ve arkadaşlar ben Robux'suz demeyeyim ha. Robux'um var ha. Var var. <laughs> Ama bugün e, noob karakteriyle geldim, evet. Yakında bir short videosu gelecek ya da bu e, videodan sonra gelir. E, bayağıdır video atmıyorum diye değil arkadaşlar. A, e, ben sabah video çekiyordum. E, baskın yedim. O yüzden çekemedim. Ben de durdurma şey yok. Ama kesme falan, edit yapma şeyleri falan yüklesem olur. Ama video işte o zaman e, şey oluyor. Video bittikten sonra CapCut falan diyor. Ya öyle olursa ben şey. Arkadaşlar arabaya çok az kaldı. Hazır mısınız? Az sonra alacağım. Ama bir sorudan sonra alacağım. Çok az kaldı ya. Bir de bayağıdır Mega Mansion oynamıyorum ben. Hayır ya. Ben Lifting Simulator'ı arkadaşlar bilerek on görün on, on like istedim. Çünkü o oyun da <clears throat> burada para oldu. Ee, o oyunda ee, şey ya biraz katılması zor bir oyun. Oyunda pet met yok. Yeni arabayı aldık. Çok güzel araba ya. Şimdi <clears throat> bunun da rengini belirler misiniz bilmem. Ama bunu da hız testini yaparız. Aynen aşağıya iniyoruz. Hadi dümdüz yol. yirmi altı ve yirmi beş arası. Bu. Onu öğrendik. Şimdi geri gidiyoruz. Şuradan da bir tane rampadan böyle yap, yapsam mıydım ya? Üf, araba şeyi ama ya, ama araba bu araba olarak daha da şekil ha. Bu arada gerçekten daha da şekil. Bir de bu oyunun en pahalı arabası. Mavi renkte. Deri yetmiş beş ve yetmiş altı arası.
Benimki zaten direkt ölçülü. Az ama öz ama ama az önce yirmi dokuzdu da. yirmi işte yirmi dokuz diyorum, yetmiş dokuz baş. Yani belli oluyor ama. Yani belli oluyor ama kim yeneceği belli oldu, oldu zaten. Ben bugün girdiğim belli oldu. Evet. Down. Bunu Spot bire çağıracağım. Spot ikiyi de bunu çağıracağım. <clears throat> Ya bu çağırır mısın artık? Sen oraya geç kardeşim benim. Spot ikiye su gelecek. Daram, daram. Bu yetmiş dokuz başmış zaten onun şansı yok ki. Bak seksen bir seksen iki gördüm. O sayıları gördüm. İkinci pahalı araba ama o ya en pahalı araba ama. Oh. Bu araba direkt seksen beş başı. <coughs> Ama şimdi ben bu adam arkadaş şimdi ben adamları trollemem yok mu araba şakası böyle. Üf. Hemen arabayı beyaza boya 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 boyadık. Bir tane erkek adamın evine gideceğiz böyle arkadaşlar. Arabayı bırakacağız. Bu benim arabam mı olmuş falan diye umarım. Anlam şuna mı alamamış? Yani yüz bin şu an benim de param yetiyor ama. Bende de beş yüz binlik şey yok. <laughs> Help me. Haydi. Ya ben belki bu oyunda kasarım da helikoptere kadar gelirim arkadaşlar. Helikoptere uçuşunu falan nasıl olduğunu gösterebilirim. Sonra o oyun, bu oyunda son bölüm olur belki de. Yani son serimiz bile olabilir. Like at <laughs> falan demiyor. Yani. Eğer yeni bra eğer yeni güncelleme gelirse zaten bunun da videosu gelecek arkadaşlar. Tabii benim öncelikle görmem lazım, yoksa nasıl çekeyim yani? Nasıl haberim olacak? Oyunun yapımcısı bana haber vermiyor ya yani. Ben de bayağı bir fazla oyun oynuyorum. Oyun dışı tamdan çıkıyor.
Evet artık üstteki yeri hala bitirebiliyorum. Ve bitireceğim. <laughs> Dur Spotify'ye yine en pahalı arabayı koy şöyle. Öf. Şimdi en yukarı çıkalım bakalım. En yukarı, en yukarı. Tamam işte. Bunu çıktıktan sonra böyle yer karşılıyor. Ondan bir tane daha olacak ama. Aynen orada orayı da yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar, bu son katımız. Ne düşünüyorsunuz acaba? Ben direkt Puh. Ya ben tam oraya gidecektim, yapacaktım. E burada bir şey yokmuş ki zaten. Işık. Işık öyle bu ışık. Reset at lan. Reset reset. Aa, reset. Allah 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 Allah. Uh. doksan bin lira. Kanka ben sana Spotify şey yapmadım mı ya? Şunun rengine bir güzel bir şey yapalım ya. Şimdi senin de bir rengin. Evet arkadaşlar, zaten ben bunun yine renklerini göstereceğim. O, e, o arabanın da. Ya da belki de göstermem. Direkt rastgele yaparsınız. Yani bu hayatta şans diye bir şey de var. Bilirsiniz yani. Neyse. Bir kere daha çıkıyoruz ya. Ya yoruluyoruz burada ara çıkarken biz. Mesela ben bu, şu ana kadar çok zorlandım. Kardeşim benim. Elektriğimizi kendimiz üretelim. Daha da fazla para gelsin. Ne güzel. Değil mi? Ben öyle bir yere indim ki. Çıkamıyorum ya. Ama şimdi çıkacağım, iyi izle. O zaman havuzda bitirişimizi yapar mıyız arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, o zaman o zaman bugün de böyle. Neyse, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da ee, like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum bayağı bir. Diğerki video e, beni çok gıcık edecek biraz galiba. Ama short videosu değil. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar da e, bay bay. <laughs> Bay bay.